Emir pencerelerimiz arasına sıkıştırdığımız, PKK'lı teröristlere kilit vurmak için mücadele verdiğimiz, Irak'ın kuzeyinden selam olsun milletimize. Yılmadan, usanmadan, girilemez denilen yerlere girdik. Ulaşılamaz denen yerlere ulaşarak, da kilidi kapattık. Terörle mücadelemiz aynı tempo ve kararlılıkla devam edecektir. Sizlerin duası bizim en büyük gücümüzdür. Mutlu, Mutlu yıllar Türkiye! Türkiye! Mutlu yıllar Türkiye! Türkiye! İlkin ve yüksek emniyet tedbirleriyle korudan hudutlarımızla, hudut damuslu anlaşıyla bizler 7 gün 24 saat milletimizin emrinde Almanya'nın gölgesindeyiz. Gözümüz arkada kalmasın. Mutlu yıllar, Mutlu yıllar Türkiye! Mutlu yıllar Türkiye! Mutlu yıllar Türkiye! Ülkemizden binlerce kilometre uzakta olan bu coğrafyadan selam olsun milletimize. Hedefleri doğrultusunda görev yapan Oruç Reis araştırma gemisine refakat ve koruma görevi yapıyoruz. TCK Koku Operasyonları olarak 2025 yılında milletimize sağlık kurusu diliyoruz. Onda yıllardır diyor. Bizler vatan semalarında uçarken sizlerin umutlarını, doğalarını ve gücün de taşıyoruz. 2025 yılına girerken umudumuz odur ki Eriyor Türk Milleti, belli güçlü Türkiye'nin yerli ve milli gücünün görünmez neferleri olarak Türkiye'nin geleceğini milli teknolojiyle güçleneceği bilinciyle yerli ve milli savunma sanayimize güç katmaya Devletimizin ve milletimizin güçlü yarınları için üretmeye devam ediyoruz. Mutlu yıllar Türkiye! Irak'ın kuzeyi Marşakiriz Operasyon Bölgesi'nden tüm milletimize selam olsun. Bizim burada olduğumuz sürece teröristler asla geçit yoktur. Sol terörist etkisiz hale getirilinceye kadar görevimizin başındayız. Terörün olmadığı, insanların barış ve huzur içinde yaşadığı yeni bir yıl olması dileğiyle. Gökyüzünde milletimizin gözü ve sessiz kahramanları olarak vatanımızın her karışını koruma görevini şerefle sürdürüyoruz. Sizlerin huzuru, güvenliği ve geleceği için gözümüz hedefte, kalbimiz her zaman sizinle. Yeni yılınız kutlu, Doğalarınız bizimle olsun. Han Gökbatan'ın buluştuğu yerden milli gururumuz TC Gamlıoğlu'dan selam olsun milletimize. Yerli İslam sabah aracımız TB3'ü TC iniş ve kalkış testlerini başarılı bir şekilde sürdürüyoruz. Dünyada söz sahibi olmak için tüm denizlerde var olmak ilkesiyle görevimizin başındayız. Mutlu o, olayın olayın olsun dünyaya. Sınır güvenliğinin sadece bugünün değil, yarın güvenliğe bakımından da hayatına maiz olduğu bilinciyle Bizler burada vatan emeci Aziz milletimiz, sizler sevdiklerinizle huzurlu ve mutlu olun. Sizlerin sevgisiyle, duasıyla görevimizin başındayız. Mutlu yıllar diliyorum. Barış ve ışıkların sağlanması için gece gündüz demeden görev yaptığımız Suriye'nin kuzeyinden selam olsun milletimize. Sınırlarımızın güvenliğini sağlamak için bizler burada aralıklı olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yeni Sağlık Kuvvetleri Spor Bütçe ekibi olarak Uluslararası Spor Müsabakalarında disiplin, azimle ve dayanışma ile Türk bayrağını gururla dalgalandırıyoruz. Her başarımızda sizlerin desteğiyle duaları bizlere daha büyük hedeflere ulaşma gücü veriyor. Görsünüz her zaman Türk milletinin gücüyle dolu. 2024 yılında aldığımız Türk Kupa madalyalarımızı Türk milletine armağan ediyoruz.